Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakir olacağız. Olduk yani, ben fakir oldum arkadaşlar şimdi. Ve arkadaşlar hediye alacağım, almaya çalışacağız. Hediye veren kişilere ateş tilkisi vereceğim arkadaşlar. Bakalım bu hayatta kimler böyle iyi davranıyor. İyi. İki tane kedi koyayım ben arkadaşlar. Bakalım kimler hediye verecek. Oo, oo. Dur alayım şöyle. Onay ver. Tamam. Kabul et. Kimdi arkadaşlar? Hemen onu bulmalıyım. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Hemen. O muydu arkadaşlar? Umarım sen misindir. Teşekkürler diyeceğim arkadaşlar. Ayıp olmasın. Bunlar video oyunuydu arkadaşlar. Bu kadar çabuk yapacaklarını bilseydim hiç uğraşmazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ateş tilkisini veriyoruz. Hediye diyeyim. Var. Arkadaşlar onaylıyorum hemen. Siz de iyi kalpli olun arkadaşlar ve iyilik yapın ve iyilik bulun arkadaşlar. Hak etti. Sana bir hediyem var. Şöyle ben de bir kalp atayım arkadaşlar. Ben internet fenomeniyim diyeyim arkadaşlar. Çünkü doğru. Doğru arkadaşlar. Bulamadım ya. Nerede yazıyor? Neydi arkadaşlar? Bugün Bugün ya arkadaşlar bunu yazmak çok zor. Şimdi süresi bitecek diye korkuyorum. Ben bunları yazmayı hiç sevmiyorum. Tamamdır arkadaşlar. Kabul ediyorum hemen. Bakalım kabul edecek mi arkadaşlar? Bu hayatta gerçekten böyle bir durumda bile hediye eden kişileri bulabiliyoruz arkadaşlar. Kabul ederse onun hediyesi arkadaşlar. Evet etti. <laughs> Onu çok seviyorum. Arkadaşlar çok seviyorum. Sizi de arkadaşlar.
<laughs> Böyle iyi kalpli olursanız arkadaşlar iyilik bulabilirsiniz. Şimdi birilerine hediye dağıtmak istiyorum. Oo, beşinci seviye değil. O zaman buraya neden gelmiştim? Pek bir şey olmayan kişilere bir şeyler dağıtmak istiyorum. Bakalım. Pams çalındı diyor arkadaşlar. Çok kişide bunu görüyorum. Acaba Pams almak için mi yapıyorlar? Eğer öyle siz de yapıyorsanız arkadaşlar sakın yapmayın. Yani. Mesela dur ne benim çok şey varsa ben sana çok iyi şeyleri varsa mesela yedi versem. Pams çalındı. Aa, yaygın diyor. Dur yaygın olarak ben ne bileyim. Sultan papağan değil. Panda da versem onaylıyorum arkadaşlar. Çünkü hatta reddetmek istiyorum arkadaşlar. Şey yapabilirdim aslında. Binek yapabilirim ama ben binek yapmayı pek sevmiyorum. Yeni türler olmak daha iyi. Hem binek yapınca daha çok petlerim azalıyor falan ama değerleniyor. Küçük petlerin daha değerli olduğunu söylüyorlar. Ben pek büyütmüyorum zaten. Sizce bu doğru mu? Küçük petlerin değerli olduğunu düşünenler hemen şuradan videoya abone olabilir mi? Ondan sonra da eğer şeyler diyenler arkadaşlar, binek petler diyenler hemen de like atsın arkadaşlar. Bakalım kimler ne diyor. Hmm. Ama arkadaşlar ne kadar iyi insanlar var. Siz de iyi kalpli olun lütfen. Belki başka bir videomda şey başka bir videomda arkadaşlar başka bir şeyler başka birilerine hediyeler verebiliriz. Bu arada ben şunu demek istiyorum. Bu bizim <clears throat> mesela kreatörlerde olduğu gibi bir karakter, karakterler oluyor ve hep onda kalıyorlar. Bu bizim karakterimiz arkadaşlar. Bu karakteri görüyorsanız ve ismi de buysa arkadaşlar, bu benim demektir bu arada. Onu da söylemek istedim. <clears throat> Bu arada ben biraz hastayım. Geçmiş olsun dilekleriniz için lütfen abone olur musunuz? Hı, teşekkür ederim. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> şimdi bu bizim karakterimiz yani kreatörlerde olduğu gibi arkadaşlar. Bu bizim sabit karakterimiz. Yani bizim karakterimiz bu, bence çok güzel. Sadece saçını değiştireceğim arkadaşlar. Saçını da elli elmaslı olan o saçı almayı düşünüyorum. <clears throat> Güzel olacak arkadaşlar ben. Şu elli elmaslı olan prenses saçını almak, almak istiyorum arkadaşlar. Bu. Yani karakterimiz bu olacak. Bu karakteri gördüğünüzde bu benimdir arkadaşlar. Hı hı. Bunu unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.